Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Reef Coin güncel analizi yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyat Reef'te çift 0 3119 seviyesinde, 3113'te de desteğimiz var. Hareket dün de kısıtlıydı arkadaşlar. Bugün itibariyle de kısıtlı bir şekilde devam ediyor. Sadece destek noktası üzerinde tutunum sağlanmış durumda olduğunu görüyoruz. Zayıf da olsa arkadaşlar ve bu tutunumun sağlanması devam ettiği takdirde oluşabilecek tepkiyle birlikte günlük bazda üst Bollinger Bandı hedef çift 0 3239 seviyesi kırabilmemiz halinde ve tutunum sağlayabilmemiz halinde bu seviyenin 3536'yı kısa vadede takipte kalacağız. Onun dışında 3113 destek bölgesi aşağı yönlü bir kırılım yaşar ise eğer kapanışa bağlı orta Bollinger Bandı takip edilir. 3034 seviyesi altına kırması durumunda ise 2742 hedef haline gelir arkadaşlar. Burası da önemli diğer bir destek noktası. Çünkü bu seviye kırılırsa ve BTC tarafında 14.000 yolculuğu başlarsa Reef Coin'de arkadaşlar 1662 seviyesini takipte kalabiliriz. Onun dışında kısa vadede Reef Coin için söyleyeceğimiz başka hiçbir şey yoktur. Belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri bu doğrultuda takip edilmelidir dostlarım. Kademeli alım yapmaya özen gösterilmelidir ki kademeli alım gerçekten hayat kurtarır. Sermayenizi ciddi manada korumanıza neden olur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.